Abdülaziz Bayındır Resul ve Nebi kavramlarını açıklıyor ve bu kavramların geleneğin anladığının tam tersi olduğunu, Nebi'nin kitap verilen olduğunu, burada bir vahiy inme mevzusunun olduğunu, bunun haricinde Resul kavramının bizlere dahi söyleneceğini, yani inmiş olan vahiy tebliğ edenin de her kim olursa olsun Resul olacağını ifade ediyor. Yine Süleymaniye Vakfı da konuyu bu tarz açıklıyor. Nebilik makam Resullük görevdir. Resul veya mürsel elçi anlamındadır. Elçi kendinden bir şey katmadan birinin sözünü diğerine ulaştırmakla görevli kişidir. Yani Kur'an-ı Kerim inmiştir. Sen bunu alıp da şu anda diyelim batıda veya herhangi bir yerde herhangi bir Müslüman olmayan kişiye tebliğ edersen Resul olmuş olursun manasında burada söylüyor. Ayetler veriyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de kelimenin kullanımıyla alakalı örnekler veriyor. Kralın Resulü geldiğinde Yusuf dedi ki, işte bak bu şekilde Resul kullanımlarını göstererek bunun Allah'ın görevlendirmesi olmadığını, yani sıradan bizim de gidip bir şekilde tebliğ ettiğimizde Resul olduğumuzu ifade ediyor. Video sohbetlerine ve güncel yazılarını daha açık bir şekilde Resullük kavramının bizim anladığımız manada peygamberlik manasına gelmeyeceğini de söylüyor. İşte şu şekil. Resul kelimesi insanlar için kullanıldığında üç manaya gelir. Bir insanın bir insana gönderdiği elçi. Yusuf suresinde böyle. Bir nebinin risaletini, kitabını tebliğ eden ama nebi olmayan kişi. İşte biz buraya giriyoruz herhalde. Nebi peygamber olan kişi anlamlarına gelir. İbrahim suresinde geçen Resul bir nebiye indirilmiş kitabı başkalarına duyuran ama nebi olmayan insanlar anlamında kullanılmaktadır. Mesela biz Türklere bir nebi gelmemiş ama Resuller vasıtasıyla Kur'an'dan haberdar olduk diyor. Ben de diyorum oysa bir zamanlar Allah Resulü'nden son elçi olarak bahsediyordu. Altınoluk dergisiyle yapılan röportajda. Onun son elçisi Hazreti Muhammed'e ve izinden gidenlere salat ve selam olsun diyor. Bir nebinin risaletini, kitabını tebliğ eden ama nebi olmayan kişi manasında. Ayette geçen kelime iz erselna, biz göndermiştik diyor. Allah'ın gönderdiği Resul'e Allah'ın elçisi denir. Resulullah, yani Allah'ın elçisi diyoruz. Bakın kullanımda sadece Resul değil, Resulullah. Bu duruma göre elçiler Allah'ın elçisi olanlar ve olmayanlar diye ikiye mi ayrılacak? Biz ile Allah'ın gönderdiği Resulleri ayıracak husus nedir? Değil mi? Resulullah deniliyor. Bu anlayışa göre üçlü taksim yetersiz olmalı. Şuradaki üçlü taksim yetersiz olmalı. Çünkü biz birinci maddeye de girmiyoruz. Resul için yaptığı gönderme vurgusu da normal Müslümanın Resul sayılmaması gerektiğini gösteriyor. Şöyle diyor, Resul kelimesinin bu anlamda kullanımı Resul gönderilmediği sürece sorumluluk bulunmadığına, her kavme kendi diliyle Resul göndermiş olduğuna ve Muhammed ile nübüvvetin sona ermesine rağmen ilgili ayette Resullüğe dair böyle bir kaydın olmamasıyla da örtüşmektedir diyor. Bakın burada bir gönderilme vurgusu var. Her kavme kendi diliyle Resul gönderilmiş. Yani Allah Teala tarafından gönderiliyor bunlar.
Biz nasıl buradaki cümlenin muadili bir görevi ifa edelim? Allah Teala tarafından gönderilen Resuller yani. Onlarla biz aynı durumda nasıl olabilelim? Hocaya göre her mümin Resul ise Resulullah ile Resul farkını nasıl oluşturuyor? Allah'ın Resulü ile normal her müminin Resul olması. Arada fark var mı? Nasıl fark olamaz? Hepimiz Resulullah mıyız yani? Resulullah kelimesi ne anlama geliyor? Aynı şekilde gönderilen Resul'le sıradan mümini nasıl ayırt ediyor? Bu görüşleri Edip'in görüşleri de örtüşüyor diyorum. Sahih hadislere göre Risalet son bulmuştur bu arada. Tirmizi Kitab-ı Rüya'da Resulullah şöyle buyurdu. Risalet ve nübüvvet sona ermiştir diyor. Benden sonra ne Resul ne de Nebi gelmeyecektir. Bakın hadislerden uzaklaşınca böyle sıkıntılara düşüyoruz. Bakın Hasen sahih gariptir diyor. Bu hadis Risalet ve nübüvvet sona ermiştir. İmam Ahmet Müsned Rüya Tabirleri kitabında geçiyor yine. Enes bin Malik'ten Hazreti Peygamber Risalet ve nübüvvet kesildi. Artık benden sonra ne Resul ne de Nebi gelecektir. Buyurunca bu durum Müslümanların gücüne gitti. Bak bu sahih olarak geçiyor. Ancak mübeşşirat salih rüyalar kaldı dedi. Müslümanlar ey Allah'ın Resulü mübeşşirat nedir diye sorunca Müslüman kişinin gördüğü rüyadır diyor. İbn Ebi Şeybe Musannef'te, Ebu Yala, Ahmet, Tirmizi ve Hakim rivayet etmişler. Nebi Resul'den daha genel olan demektir. Peygamberin Hatemün Nebiyyin olması ise mürsellerin sonuncusu olmasını gerektirir. Bu yüzden de Allah Resulü'nün nebilerin sonuncusu olduğunu bildiren bütün hadisler aynı zamanda Resullerin sonuncusu olduğu anlamına gelir. Sahabe döneminden beri ümmetin tamamı Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem hem son nebi hem de son Resul olduğunda icma etmiştir. Yine Peygamber Efendimizin bakın 30'a yakın yalancı deccaller gönderilecek ve hepsi de Allah'ın Resulü olduğunu iddia edecektir. Yani bu kelimenin bu tarz kullanımı, buna bu mana yüklemek, ehli sünneti burada yanlışlıkla itham etmek bu tarz şeylere sebebiyet veriyor. İnsanlar çıkıyor, ben Resulüm diyor, Allah'tan bana bilgi geliyor diyor. Yani sen o kelime o mana yüklemezsen bile artık kelime böyle bir kullanıma da açık hale geliyor. Bunu bu şekilde kullananlara ve istismar edenlere gün doğmuş oluyor. Sonuçta olay buraya varıyor. İşte Edip Yüksel'in Resul olarak kabul ettiği Reşat Halife'ye varıyor. Bu türlü yalancılar çıkıp milleti kendi peşinde sürüklüyor. Oysa Peygamber Efendimiz işte buna işaret etmiş. Yalancı Resuller çıkacak. Yalancı deccaller, yalancı Resuller, yalancılar çıkacak. Yine Peygamber Efendimiz zamanında çıkan Müseyleme hemen kendisine kitap mı indirildiğini söyledi. Hayır.
O da burada bir yalancı Resullük yapmaya çalıştı değil mi? Bakın adam ne diyor? Allah'ın Resulü Müseyleme'den yine Allah'ın Resulü Muhammed'e selamun aleyküm, ben bu davada sana ortak oldum. Allah yeryüzünün doğusunu sana batısında bana taksim etti. Peygamberimiz ona yazdığı cevapta şöyle demişti. Allah'ın Resulü Muhammed'den Müseylemetül Kezzab'a. Bakın onun Resul olduğunu inkar etti. Bundan başka Taberi Müseyleme'nin kabul ettiği ezanın kelimelerini yine eşhedü enne Muhammeden Resul olduğunu rivayet etmektedir diyor. Lakin Müseyleme'nin Peygamberimizin nübüvvetini açıkça kabul etmesi rağmen yine sahabe-i kiram onu kafir kabul ediyor. Alusi, Nebi Resul'den daha genel kullanıma sahiptir. Peygamberin Hatemün Nebi'nin olması mürsellerin sonuncusu olmasını gerektirir. İşte ehl-i sünnet olarak bunu diyoruz biz.